Nereden katır kutur bir sesler geliyor ama nereden diyecektim ki? Onun dışında kim olabilir? Aşkım. Ben o elmayı Regaip'e ayırdım. Oğluşunun elmasını yiyorsun şu an. Ne oluyor lan? Beni dinlemiyor musun sen?
Dinliyorum.
Dinlemiyorsun gibi geldi bana. Bakın hepsini yemişsin.
Elmamı niye aldın?
Hepsini.
Ulan geçen üç kilo elma aldım. Bir tane elma yedim, lafını mı ediyorsun?
Nerede aldın lan? Ben niye görmüyorum?
Az görmüyor.
Görmüyorum bildiğin.
Her tarafta yarısı yenmiş, yarısı yenmemiş, bir kere ısırmış elmalar geziyor.
Senin işin. Bu nedir lan?
Lan ben...
Kendin yapıyorsun, benim üstüme atıyorsun. Bu evde tek ben mi yaşıyorum?
Ben daha yeni aldım elma.
Bu evde üç kişi yaşıyor. Unutma.
He.
Kendin yapıyorsun. At Feyza'nın üstüne bütün suçlar. Değil mi lan?
Hayır git.
Sus lan. Gidiyorum. Sen görürsün ama.
Allah beni girene hainlikle düşünüyor.
Kim?
Sen sen kim olacak?
Yo, hainlikler düşünmüyorum ki. Ben hazırlandım. Regaip de hazır. Dışarıda bekliyor. Dışarı çıkacağız.
Sen oraya ne zaman dikilip de öyle sinsi sinsi bakarsan hainlik düşünüyorsun.
Yo, hainlik hiç düşünmedim. Yakında görürsün kargoyla ne gelecek.
Anladım gibi.
Ne anladın?
O dik zoba ne yapıyordu? Bozdunuz değil mi?
Hayır. Hayır, asla.
Bozmasan sen onu üşengeçliğe yukarıdan aşağı indirmezsin.
Beni üşengeç yapma. Kırarım kafanı bak.
Tamam tamam hadi yürü git, defol kaybol.
Ben nazik biriyim bak. Kırarım kafanı. Rahat dur.
Lan yürü git lan.
Gitmiyorum lan.
Git yemek yap yürü.
Yapmayacağım lan. Dışarıda yiyeceğiz.
No. He yeriz.
Ha, görürsün sen birazdan tıpış tıpış nasıl gidiyorsun. Tamam. Şimdi sen dışarı götürmüyor musun beni? Ben iki seçenek sunuyorum. Ya dışarı ya dışarı. Hangisi?
Evde oturmak olabilir. Ulan Allah belanı vermesin lan.
Beddua etme lan.
Başka oturacak yer bulamadım lan koca evde. Git istediğin yere otur ya.